Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizler için önemli bir konu olan analitiği anlatmaya çalışacağım. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve videolara yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Noktanın analitiği, analitik düzlem. Evet arkadaşlar, iki tane sayı doğrusunun 90 derecelik açı ile kesişmesi ile koordinat sistemi oluşur. Yani yatay olana apsis, dikey olana ordinat, ikisine bir koordinat sistemi denir. Ve bu sistemin bulunduğu düzleme de analitik düzlem denir. Buraya orijin ya da başlangıç noktası denir arkadaşlar. İki noktanın gösterimi. Noktanın gösterimi arkadaşlar, noktanın virgülden önceki kısmı x eksenini, virgülden sonraki kısmı y eksenini gösterir. Yani 4'e 1 noktası x'ten 4'ü y'den 1'i kesiştirdiğimizde A noktasını elde etmiş oluyoruz. Eksi 3'e 3 noktası. X ekseninden eksi 3'ü buluyoruz arkadaşlar. Y ekseninden eksi 3'ü buluyoruz ve burası B noktası oluyor. Buraya da orijin 0'a 0 başlangıç noktası denir arkadaşlar. Bölgeler diyoruz arkadaşlar. Bölgeler saat yönünün tersi yönde birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölgedir arkadaşlar. Birinci bölgede x ekseni artı değerler, y ekseni artı değerler alır. İkinci bölgede eksi değerler artı değerler alır. Üçüncü bölgede her ikisi de eksidir. Dördüncü bölgede x artı y eksidir. Yani herhangi bir A noktası mesela 5'e eksi 3 olsun. Bu hangi bölgededir? X'i artı y'si eksi olduğu için dördüncü bölgeye düşer arkadaşlar. Örnek A, B virgül AB dördüncü bölgede ise A virgül A bölü B hangi bölgededir? Evet arkadaşlar, dördüncü bölgede x'imiz artı y'miz eksi idi. Yani A ve B yazacak olursak B'nin artı olduğunu buradan bulmuş olduk. Şimdi B artı ve çarpımı da eksi olduğuna göre A nedir? Eksidir. O zaman B noktasına bakalım arkadaşlar.
A eksi bulduk. A bölü B'de eksinin artıya bölümü eksi olacağı için eksidir. Yani eksi eksi kaçıncı bölgededir arkadaşlar? Üçüncü bölgededir. Yani B noktası üçüncü bölgededir. 4 diyoruz arkadaşlar. İki nokta arası uzaklık. Şimdi arkadaşlar analitik düzlemde iki noktayı koymuş bulunmaktayım. Şimdi bu iki nokta arası uzaklığı nasıl bulacağız? Şimdi arkadaşlar burası x1, burası x2, burası y1, burası da y2'dir. Şimdi şuradan şöyle dikinersek arkadaşlar şu uzunluk x2 eksi x1 olduğunu görüyoruz. Bu uzunluğun da y2 eksi y1 olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar Pisagor'u uygularsak dik üçgende Pisagor'u AB'nin uzunluğu kareleri toplamının kareköküdür. Yani kök içerisinde x'ler farkının karesi artı y'ler farkının karesidir. Yani bu dik üçgende AB'nin karesi bu iki uzunluğun kareleri toplamıdır. AB ise şu uzunluğun karesini artı bu uzunluğun karesinin kareköküdür. Yani AB uzunluğu eşittir. Bu iki noktanın x'leri farkının karesinin artı y'ler farkının karesinin kareköküdür. Örnek A noktası, B noktası ve C noktaları için AB eşit BC olduğuna göre A'nın alacağı değerler çarpımı kaçtır? Evet arkadaşlar, sorumuz bu. Şimdi arkadaşlar AB ve BC eşit vermiş. Yani az önce öğrendiğimiz iki nokta arası uzaklık formülünü uygulayalım. Yani AB'nin uzunluğunu bulalım. Kök içerisinde x'ler farkının karesi. Yani x'ler farkı eksi 1'den 3'ü çıkartırsak eksi 4'ün karesi. Y'ler farkı 5'ten 4'ü çıkartırsak 1'in karesi. BC'yi bulalım arkadaşlar. Kök içerisinde A eksi eksi 1 yani A artı 1'in karesi 9 eksi 5 yani 4'ün karesi. Şimdi bunları birbirine eşit olduğu için birbirlerine eşitleyelim.
Yani kök içerisinde 17 eşittir kök içerisinde 16 artı a artı 1'in karesi. Her iki tarafın karesini alırsak 17 eşittir 16 artı a artı 1'in karesidir. 1 eşittir a artı 1'in karesidir. Şimdi a'ya 0 verdiğimizde sağlanır. Bir de eksi 2 verdiğimizde sağlanır. Yani 0 ve eksi 2 sağlayan değerlerimiz. O zaman bu iki değerin çarpımı kaçtır arkadaşlar? 0 ve eksi 2'yi çarparsak cevabımız 0'dır. 5 diyoruz arkadaşlar. Orta nokta bulma. Orta nokta şu şekilde bulunur arkadaşlar. Bu iki noktanın apsis ve ordinatlarını toplayıp 2'ye bölerek orta olan C noktasını bulabiliriz. Yani x1 artı x2 bölü 2, y1 artı y2 bölü 2 ile orta noktamızı bulmuş oluruz. Örnek ABCD paralel kenarmış arkadaşlar. C noktasının koordinatlarını soruyor. Evet arkadaşlar, bu soruyu nasıl çözeceğiz? Paralel kenarda köşegenler birbirini ortalıyordu arkadaşlar. Yani köşegenleri çizersek birbirini iki eşit parçaya böler. Dolayısıyla burasında orta nokta oluştu arkadaşlar. Buraya E dersek hem buradan E'yi bulabiliriz hem de buradan E'yi bulabiliriz. Yani B ve D'nin x'ler toplamının yarısı E'nin x'i verdiği gibi, E noktasının x koordinatını verdiği gibi A ile C'nin de x'ler toplamının yarısı yine E'nin x koordinatını verecektir. Dolayısıyla B ile D'nin x'ler toplamı 16 olduğu için A ile C'nin x'ler toplamı da 16 olması için C'nin x'i 14 olacaktır. Çünkü 16'nın yarısı 8'dir. Tekrar yarısı 8 olması için toplamı 16 olacaktır. Ondan dolayı burası 14'tür. Yani burası 8'dir. Aynı şekilde B ve D'nin y'ler toplamı 17 ise A ve C'nin y'ler toplamı da 17 olacaktır. Yani burası da 18'dir.
Yani arkadaşlar bir paralel kenarda karşılıklı köşelerin x'ler toplamları birbirine eşit, y'ler toplamları birbirine eşittir. Sebebi orta noktaları aynı olmasıdır. 6. Bir doğruyu belirli oranda bölen noktalar. Şimdi arkadaşlar bu özelliği örnek üzerinde gösterelim. X eksenine bakıyoruz arkadaşlar. K birimde 2'den 0'a gelmiş. Yani K'da 2 azalmış. O zaman 2K'da sizce kaç azalır arkadaşlar? 4 azalır. Yani 2K'da 0'dan 4 azaltırsak eksi 4 olur. Aynı şekilde y eksenine bakıyoruz. Eksi 4'ten 6'ya. K'da ne olmuş arkadaşlar? 10 artmış. 2K'da kaç artar arkadaşlar? 20. Yani 20 eklersek 26 olarak bulmuş oluruz. Örnek A eksi 1'e 5 ve B 9'a eksi 25 noktalarını içten bölen AC bölü BC 2 bölü 3 şartını sağlayan C noktasının bulunuz. Şimdi arkadaşlar öncelikle AB doğru parçasını çiziyoruz. A eksi 1'e 5 ve B 9'a eksi 25 imiş. İçten bölen dediği için A ve B'nin arasına bir C noktası yazıyoruz arkadaşlar. Bunu arıyoruz. AC 2K dersek BC 3K'ymış. Yani burada öyle söylüyor. Şimdi arkadaşlar 5K'da ne olmuş ona bakacağız. X eksenine bakıyoruz. 5K'da eksi 1'den 9'a kaç artmış oluyor? 10. 5K'da 10 artıyorsa arkadaşlar K'da 2 artar. Bana kaç K lazım arkadaşlar? 2K lazım. Yani 2K'da da 4 artar. Yani eksi 1'e 4 eklersem 3 olarak C'nin apsisini bulurum. Aynı şeyi Y'de yapalım. 5'ten eksi 25'e kaç azalmışlar? 30. Yani kaç K'da? 5K'da. 5K'da 30 azalıyorsa K'da sizce kaç azalır? 6 azalır. Bana kaç K lazım? 2K. 2K'da ne olur arkadaşlar? 12 azalır. Yani 5'ten 12 azaltırsam arkadaşlar eksi 7 olarak bulurum. Yani C noktamız 3'e eksi 7'dir.
Örnek. Analitik düzlemde A 2'ye 1 ve B 0'a 5 noktalarını dıştan bölen AB üzerinde olan ve AC bölü BC 7 bölü 5 şartını sağlayan C noktasını bulalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle AB doğru parçasını çizelim. Burası A olsun arkadaşlar. 2'ye 1. Burası da B olsun. 0'a 5. Şimdi arkadaşlar dıştan bölen dediği için C bu tarafta da olabilir. Bu tarafta da olabilir. Şimdi arkadaşlar AC 7K, BC 5K olacak. AC 7K, BC 5K olamayacağı için burada değildir. Yani bu taraftadır. AC 7K, BC 5K olduğuna göre 5K'ya 2K olur. Şimdi arkadaşlar biraz önce çözdüğümüz gibi aynen çözüyoruz. Yani x eksenine bakıyoruz. 2K'da ne olmuş? 2K'da 2'den 0'a 2 azalmış. 2K'da 2 azalıyorsa arkadaşlar K'da 1 azalır. 5K'da da 5 azalır. Yani 5K'da 5 azalacak. Yani 0'dan 5 azaltırsak eksi 5 olur. Aynı şekilde Y'ye bakalım arkadaşlar. 2K'da 1'den 5'e 4 artmış. O zaman K'da 2 artar, 5K'da da 10 artar. Yani 5'e 10 eklersek arkadaşlar 15 olarak bulmuş oluruz. 7 diyoruz arkadaşlar. Bir üçgenin ağırlık merkezi. Ağırlık merkezini arkadaşlar 3 köşe noktasının apsislerini toplayıp 3'e bölüyoruz. Ordinatlarını toplayıp 3'e bölerek bulabiliyoruz arkadaşlar. Örnek ABC üçgeninin ağırlık merkezi orijin ise BC uzunluğunu bulalım. Şimdi arkadaşlar ağırlık merkezi orijinmiş. Yani 0'a 0 noktasıymış. Dolayısıyla arkadaşlar B noktasına bir harflendirme yapalım. C'ye A'ya 0, B'ye de 0'a B diyelim arkadaşlar. Şimdi 3 köşe noktası belli olduğu için ağırlık merkezini bulalım. Yani ağırlık merkezinin apsisi Bu 3 noktanın x'ler toplamını 3'e böleceğiz. Yani x'lerini topluyorum arkadaşlar. Eksi 4 artı 0 artı a bölü 3 eşittir 0. Yani buradan a ne gelir arkadaşlar? 4 gelir. Aynı şekilde ordinatlarını topluyorum. 12 artı 0 artı b bölü 3 eşittir ne olacak arkadaşlar? 0. Buradan da b eşittir eksi 12 gelecek. Yani burası eksi 12'ymiş arkadaşlar. Burası da 4'müş. Şimdi AB'yi sorduğu için Pisagor'dan yapabiliriz. Yani 4'ün karesi artı 12'nin karesinin karekökü. Yani arkadaşlar dik üçgende dik kenarlar 3 kat ise, yani K'ya 3K ise ne oluyordu arkadaşlar? K kök 10 oluyordu. Dolayısıyla 4'e 12 ise arkadaşlar 4 kök 10 olarak bulmuş oluruz. Örnek A 4'e eksi 3, B eksi 2'ye 6 ve C 0'a 12 olan ABC üçgeninde VA'yı bulunuz. Şimdi arkadaşlar VA'nın uzunluğunu bulabilmek için önce A kenarına ait kenarortayı çizelim. Yani bu şekilde çiziyoruz. Bu VA oluyor arkadaşlar. Şimdi bu uzunluğu bulabilmek için buradan orta nokta görüyoruz. Önce bu orta noktayı bulmaya çalışalım. Nasıl buluyorduk arkadaşlar? Orta noktayı toplayıp 2'ye bölüyorduk. Yani B ve C'nin orta noktası olduğu için eksi 2 ile 0'ı topluyoruz. 2'ye bölüyoruz. Eksi 1. 6 ile 12'yi topluyoruz. 18. 2'ye bölüyoruz. 9. Şimdi arkadaşlar iki nokta arası uzaklıktan bulabiliriz. Yani VA'nın uzunluğu eşittir kök içerisinde x'ler farkının karesi artı y'ler farkının karesi. Yani 5, 12, 13 üçgeninden VA'yı 13 birim olarak bulmuş oluruz. Örnek A ve B noktalarına eşit uzaklıkta bulunan ve y ekseni üzerindeki noktayı bulunuz. Şimdi arkadaşlar y ekseni üzerindeki noktayı diyelim ki 0'a A olsun. Yani bu aradığımız nokta C noktası olsun ve 0'a A olsun. Y ekseni üzerinde olduğu için x'e 0'dır. Ve C noktasının A'ya ve B'ye uzaklığı eşitmiş. Yani AC ile BC eşitmiş. Şimdi AC'yi bulacak olursak arkadaşlar Yani kök içerisinde x'ler farkının karesi 0 eksi eksi 5'in karesi a eksi 2'nin karesidir. BC'yi bulacak olursak 0 eksi 4'ün karesi artı a eksi 6'nın karesidir. Şimdi öncelikle kare alarak kare kökleri götürürüz. Sonra içini düzenleyelim. 5'in karesi 25 artı a kare eksi 4a artı 4 eşittir 16 artı a kare eksi 12a artı 36'dır. Şimdi a kareler karşılıklı gider. Yani eksi 4a var, eksi 12a var. 12a'yı bu tarafa alırsak arkadaşlar 8a artı 25 4a 29 eşittir 36 16 daha 52'dir. Yani 8a eşittir 23'tür. 52'den 29 çıkardık. A eşittir 23 bölü 8'dir arkadaşlar. Yani C noktası 0'a 23 bölü 8'dir arkadaşlar. Örnek. Bir tane üçgen verilmiş arkadaşlar. Dik koordinat sistemi verilmiş ve üçgenin alanını bulmamız isteniyor. Şimdi arkadaşlar bu üçgenin alanını bulmak için izleyeceğimiz yöntem şudur. Buradan böyle dikiniyoruz arkadaşlar. Bu noktanın x'i 2, y'si 3'tür. Yani 2'ye 3. Bir de buradan dikiniyoruz arkadaşlar. X'i 10, y'si 1'dir. Bir de buradan dikiniyoruz arkadaşlar. Y'si 7, x'i 3'tür. İnelim. Şimdi arkadaşlar bu üçgenin alanını öncelikle şu dikdörtgenin alanını bulup şu dikdörtgenin alanını bulup bu 3 tane üçgeni çıkartarak bulabiliyoruz. Bulalım arkadaşlar. Şu dik üçgenlerin alanlarını bulalım. 2'den 10'a. Burası 8 birimdir. 8. 1'den 3'e 2 birimdir. 8 çarpı 2 bölü 2'den 8'dir. Yani bu üçgenin alanı 8'dir. Artı 3'ten 7'ye 4 birimdir arkadaşlar. 2'den 3'e 1 birimdir. 4 çarpı 1 bölü 2'den 2 birimdir. Artı bu üçgenin alanı da 3'ten 10'a 7 birimdir. 1'den 7'ye 6 birimdir. 6 çarpı 7 bölü 2'den 21'dir. Yani bu üçgenlerin alanını dikdörtgenin alanından çıkartalım. Yani dikdörtgenin alanı nedir arkadaşlar? 8 çarpı 6'dan 48'dir. Yani sonucumuz 48 eksi 10 31, o da eşittir 17 birim karedir. Bu videonun da sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Paylaşmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.